Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok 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 kötü bir haberim var. Biliyorsunuz ki bugün 31 Mart ve 31 Mart'ta da Disney Channel'ın kapanış tarihi sunuldu. Ve şu an kardeşim kanala baktıydı. Ben bir tane video izlediydim. Ondan haberdar olduk şimdi. Bugün izledim. Kardeşim de hemen televizyonu açtı, kanala baktı. Kanalda siyah ekran, hiçbir şey yok. <laughs> Yani kanalda siyah ekran.
Daha ben göstereyim. Şimdi
Kanalda siyah ekran, hiçbir şey yok. Bakın siyah ekran. Aha. Şöyle bakın.
yine basacağım.
Bak aha şöyle bir ekran var. Hiçbir şey yok. Sadece böyle bir ekran var yani. <clears throat> Yani böyle bir ekran var. Şimdi ben ayarlayacağım.
İnşallah Disney Plus açılır.
Şimdi ben X Recorder'ı ayarlayacağım. Ekranı göstereceğim. Bu arada televizyon tamamıyla kapalı değil. Çünkü azıcık da olsa mavilik var ekranda. <clears throat> Yani Disney Channel bugün kapandı. Ben inanmıyordum kapandığına.
Ama şöyle bir saçmalık bu.
Neyse ben şimdi bir ekranı göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi bizim kanalımız, yani bizim Disney Channel kanalı 320'den giriliyor. Burada gözüküyor her şey, hemen her şey gözüküyor. Yani başlayacak şeyler ama gözükmüyor. Şimdi Disney Plus çıkacakmış. Bir aratma yerine Disney Plus yazalım biz. Arkadaşlar şimdi biz şöyle yazıyoruz. Disney diye. Başka neredeydi harf? Harf bulamıyor. Ha şurada.
Ya direkt yazdığın şeyleri göster.
Disney Junior çıkıyor. Disney Plus diye bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Ben o yüzden tüm yazacağım. O zaman ben tüm yazıp geleyim.
Aynen.
Arkadaşlar ben şöyle Disney Plus yazdım ama kendisi TV yok diyor. Göstereyim isterseniz.
Aynen. Daha yapılıyordur büyük ihtimalle.
Evet arkadaşlar, şöyle tüm kanal listesi yazıyor. Disney Plus burada yazıyor ama ben yazdım tabi buraya. <laughs> Yarım saat uğraştım.
Aynen.
TV yok diyor.
Aynen.
Daha yayınlanmamış. Disney Junior var. Disney, bir sürü Disney kanalı varmış. Herhalde bu Disney Plus da paralı olacak. Çünkü bizde Disney Junior var. Disney Junior da paralı yani. Açık değil bizde.
Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videomdan bu kadardı.
Durun. Ya da arkadaşlar açılırsa ya paralı olacak ya da parasız olacak.
Ben sanmıyorum, paralı olacak çünkü Disney Junior var. O da büyüklere özeldir herhalde paralı olduğuna göre. Yani bizde paralı. Başka kişilerde açıksa bilmiyorum. Disney Junior var. Disney'in başka kanalları da varmış arkadaşlar. Ben yeni keşfettim. Şimdi arkadaşlar ben şuradan arattıracağım yine Disney'in kanallarını. Evet arkadaşlar, ben şöyle Disney diye arattırdım. Şimdi göstereyim size. Şöyle bir sürü kanallar çıkıyor. Tüm kanal listesi deyince Allahu Ekber. Telefonu tek elimle tutamıyorum.
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar şurada tek Disney Channel açık, yani Disney Junior var, Disney XD var. Tekrar Disney Junior var.
Aynen.
Tekrar Disney XD var. Tekrar Disney Channel ve Disney Junior. Maşallah hep de aynısını koymuşlar.
Maşallah.
Sıralamışlar. Sadece sıralamışlar, aynısını koymuşlar. Yani arkadaşlar dediğim gibi bende hiçbiri açılmıyor çünkü dediğim gibi Disney Junior ve Disney XD zaten paralı. Yani şuradan kardeşimi alsın <clears throat> kumandayı. Bir açsın Disney Junior'ı başta zaten.
Aşağıya inme.
Aşağıya inme lan. Disney Junior'a bas. Zaten biliyoruz Disney Channel'ı.
Bastım.
Bakın yani açık değil. Şifreli. Ana lan burada da Bingo ve Rolly var.
Ne?
Pijama maske. Ana vardı ki Disney Channel'da da bu. Ben büyüklere özel sanıyordum bu tek. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videomdan bu kadar olsun. Neyse arkadaşlar, şimdi bir de bilgisayardan gösterelim videosunu. Hadi geçelim o zaman. Arkadaşlar ben şimdi buradan yazacağım Disney Channel neden kapandı diye. Arkadaşlar no, Disney Channel gidiyor. Neyse şimdi işin şakasına gelmeyelim. Şuradan Disney Channel var. Burada Disney Channel ile vedalaşıyoruz. Zaten bunu herkes, Disney Channel izleyenlerin herkese bu haber duymuştur. Gitti. Küçüklüğümüz yıkıldı gitti. Bu arada arkadaşlar ben şunu falan hepsini izlediydim. Küçüklüğümüz gitti kardeş. Şimdi bir bakalım, sesini kısalım ben şuradan.
Kardeşim ağlayacak ama ağlayamıyor.
Ağlıyorum. Gözümden bin yaş.
Oo, gözü yaşlanmıyor ki. Çünkü yaşlı değilsin.
Yaşlandı benim.
Şimdi girelim şu işte. Arkadaş işte böyle küçüklüğümüzü yıktılar. Bizim küçüklüğümüz Disney Channel'da büyüdü gibi bir şey olmuştu zaten.
Aynen.
Neden kapanıyor? Ben de araştıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi Disney Channel neden kapandı?
Aynen ya, neden
Haberlere gelelim.
Ama
Asıl şunu, acaba Disney Channel şimdi Türkiye'de kapandı ya. Peki İngilizlerde kapandı mı?
kapanmıştır ya büyük ihtimalle.
Yani şurada çok yakında burada diyor. Yani bizim kanalımızda, yani benim what 18+ olabilir. Yok. Şimdi çok yakında burada diyor. Disney Plus. Ben Plus diye anladıydım ona. Ne? Ne fiyatı be? Delirdin mi kardeşim? Ne ha? Fiyat diyor.
Allah seni.
Allah sizi ne yapmaya ya?
Evet, belasınızı versin lan.
Eski Disney. Yani eski Disney Channel çocukluğumuzu aldılar ya.
Aynen ya.
Allahu Ekber. Şimdi Baykuş Evi vardı arkadaşlar. Ben onu bayağı seviyordum. Şimdi o da gitti. Disney Plus gelecek. Film burada ne alaka fiyat?
Aynen. Aynen.
Fiyatı söyleyebilir misiniz?
Paralı.
Ne alaka? Paralı mı şimdi bu? Ve arkadaşlar eski Disney Channel'ımıza bay bay.
Hit you with that do do do.
Hit you with that do do do. Oh yeah, oh yeah.
Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videomdan bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.